Adım Evren Akgöl. E, biyokimya uzmanıyım. Aslen Bergamalıyım. yedi yıl Urfa Birecik'te çalıştıktan sonra yaklaşık on beş yirmi gün öncesinde burada göreve başladım. Başhekim olarak.
Efendim sizin burada e, diyetle ilgili Sevgi Hanım'ın burada e, geçen hafta yapmış olduğu kursa katıldık. Yeni yapılan bir çalışma burada.
Evet.
E, sizin bu konuda çok değer verdiğiniz, çok hassas olduğunuzu da e, orada öğrenmiş olduk. E, diyetle ilgili obezite asıl bizim burada yapmak istediğimiz röportajın öz, kısmı burada. E, obezite bir engeldir adında yaptığımız çalışma ve diyetist arkadaşlarla beraber e, detaylı bilgiler aldık. Doktorumuzdan da orada çok güzel bir kursa katıldık. E, bu konuda sizin düşüncelerinizi, duygularınızı almak istiyoruz.
Diyabet artık gelişmiş ülkelerin en büyük sağlık sorunlarından biri haline geldi.
Evet.
Obezite ile beraber diyabet insan hayatını, konforunu azaltan bir süreç. Bu kişilerin gerek hayatını olumsuz yönde etkilemesi, gerekse bakım süreçlerinin uzun olması nedeniyle getirdiği mali yükler açısından hem ülke ekonomisine hem kişilerin ekonomisine zarar veren de bir durum. Bu yüzden Sağlık Bakanlığımızın da üzerinde durduğu gibi diyabet hastalarının eğitimleriyle, obeziteye karşı mücadeleyle çalışmak bizim görevlerimizden bir tanesi. Bu amaçla diyabet hastalarımızın bakımlarının daha iyi yapılabilmesi, kendi hastalıklarını tanımaları ve bu hastalıkla yaşamayı öğrenmeleri açısından bir diyabet okulu kurduk biz. Biz bunların hepsine ulaşıp bundan sonra diyabetle beraber yaşamayı öğretmeyi, bu hastalığın kendilerinin hayat konforunu düşürmektense beraber yaşayıp normal sağlıklı bir birey gibi yaşanmasını öğretmeyi amaçlıyoruz. Bu konuda elimizden gelen desteği de sunuyoruz. Obezite ile ilgili olarak da malumunuz son yıllarda gelişen yeme alışkanlıklarından dolayı toplumda yüksek bir obezite insidansı var. Obezite sıklığında bir artış var. Bu sadece e, diyabet değil, beraberinde birçok hastalığı getiriyor. Bunlardan bir tanesi kas eklem rahatsızlıkları. Sonuçta ayaklarınıza, dizlerinize, vücudunuza binen yükte normalde sizi taşımaya planlanmış, ona göre kendini yıllarca geliştirmiş organların üzerine <clears throat> daha fazla yük bindirmeniz onların daha çabuk yorulmasına neden oluyor.
İlerleyen dönemlerde hareket sorunlarına da neden oluyor. E, malum insanlar hareket etmedikçe artık kendi özgürlüklerini bir şekilde kısıtlamış hale geliyorlar. Obezitenin en büyük etkilerinden bir tanesi de bu. Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Sağlıklı beslenmek için elimizde her şey var. Ee, bunların dikkatine varmamız lazım, farkına varmamız lazım. Sağlıklı yaşam hepimizin hayat konforu açısından uykudan tutun, sabah kalktığınızda rahat ve huzurlu bir şekilde uyanmanıza kadar bunlar her türlü noktada sıkıntı yaratan şeyler. Kendi kendimizi bu zor duruma sokmamak için çalışmamız gerekiyor. <clears throat> Bu konuyla ilgili olarak vatandaşlar profesyonel anlamda bize başvurarak destek talebinde bulunabilirler. Bunu da gerek doktorlarımız, gerek diyetisyen ekibimiz, gerek diyabet hemşiremiz ellerinden geldiğince bu konuyla ilgili bilgilendirme çalışmaları da yapıyorlar.
Sevgi Hanım'ın burada yapmış olduğu çalışmada geçen izledik, yaklaşık otuz beş tane kursiyer vardı. Bunun içinde doktorumuz destek veriyor, psikologumuz destek veriyor. Sevgi Hanım burada geniş bir ekiple beraber Ayvalık halkına ücretsiz olarak burada böyle bir çalışma yapıyorlar. Ayvalık halkına değil, bu tüm Türkiye'de verilen bir hizmet olsun istiyoruz. Tüm Türkiye bunu yapsın. Obeziteye yakalandıktan sonra bu kolay, basit bir hastalık değil. Hayatının birçok alanında seni etkiliyor. Küçük yaştaki çocuklarda da olduğu gibi de büyük yaşlarda olan bir hastalık. Ee, yanlış besleniyoruz. Hareket kısıtlığımızdan dolayı da maalesef bu hastalığı yakalandıktan sonra kolay kolay da bundan kopamıyorsunuz.
İsmim Sevgi Duman, diyabet eğitim hemşiresiyim.
Şu anda biz e, neredeyiz efendim?
Şu anda diyabet okulumuzdasınız. Bugün e, diyabet okulunu bitirenlerin diploma töreni var dersten sonra. E, diyabet okulumuz bir senedir, bir seneye aşkın bir süredir başladık. Her ay bir grup mezun oluyor. Yaklaşık gruplarımız on beş yirmi kişilik e, gruplar halinde oluyor. Birebir diyabetin başından sonuna her şeyi hastaları bilgilendirmeye, eğitmeye çalışıyoruz.
Bunu Ayvalık Hastanesi'nde yapıyorsunuz.
Ayvalık Devlet Hastanesi'nde, evet, konferans salonunda yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Diğer günlerde zaten ben e, diyabet birebir eğitimlere devam ediyorum.
Şimdi diyabet e, toplumda yaygın olan bir hastalık.
Evet.
E, bu Ayvalık'ta ne kadar kitleye hitap ettiniz? Kaç kişi katıldı size şimdiye kadar?
Ee, şimdi diyabet okulu olarak yüz kırk civarında mezun verdik. Ayda bu on beş yirmi kişilik gruplarla böyle oldu ama diyabetli olarak birebir eğitimlerle e, aylık bizim e, sadece ayda yüz yirmi yüz otuz kişi birebir eğitime geliyor.
Yıllık dolayısıyla bununla işte çarparsanız yedi yüz sekiz yüz kişi eğitime gelmiş oluyor.
Diyabet toplumda yaygın olan bir hastalık e, halinde.
Evet.
E, ortalama yüzde on Ayvalık'ın halkını e, diyebiliriz. Böyle bir hastalığı e, bilenler.
Bilenler. Bir de bilmeyen grup var.
Hı hı.
Gizli şeker dediğimiz arada kalmış olan grup var. Hiç haberi olmayan diyabetiyle yaşayanlar var.
Hı hı.
Onlarla beraber potansiyel çok yüksek, çok fazla ve hızla da artıyor.
Yaşta olsun, e, küçük çocuklarda da olabiliyor, yaşlılarda.
Evet, tabii tip bir diyabet grubu var.
Hı hı.
Küçük çocuklarda başlıyor. Tip iki diyabet dediğimiz orta yaş ve üzeri olan gruplarda oluyor. Yaşı yok yani diyabetin. Her yaş grubunda görülür.
Önlem olarak ne yapabiliriz? Bu konuda bilgilendiriyorsunuz. Doktorumuzla berabersiniz.
Evet, evet tüm e, branşında uzman olan herkes hep beraber derse katılıyoruz. Önlem ne? Öncelikle olmamak için ya da yeni tanı diyabetliyse beslenme programı çok güzel olacak. Ee, bunun yanı sıra egzersiz programı çok güzel olacak. Üçüncüdür bizde ilaçların e, diyabette etkisi. Sonra ilaçların kullanımı, daha sonra da insülin kullanımı ve doğru kullanımını öğretiyoruz.
Bugün e, kursiyerlere bir sürprizimiz olacak. E, bir, bir hediyemiz olacak kendilerine.
Sevindik.
E, sizin yapmış olduğunuz çalışmada topluma bir mesaj olarak bir şey vermek ister misiniz?
E, valla ben e, şunu söylüyorum. Aslında eğitim en önemli faktör bizim işimizde. E, diyabetli olsun olmasın herkesin diyabeti tanımasını, öğrenmesini istiyoruz. Ki ailesine, evine, ailesinin büyüklerinde de olmuş olabilir. Genetik yatkınlık da olmuş olabilir. E, öğrensinler, bilsinler ki sağlıklı yaşasınlar diye. Hayat Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Aslında doğru bildiğimiz şeylerin yanlış olduğunu öğrendik. Ee, özellikle beslenme konusunda ilk derste mesela ya da kullandığımız ilaçları zamansız kullandığımız zamanlarda bunun yanlış olduğunu öğrendim kendi adıma.
Sadece ilaç kullanmaktan ziyade doktor bey size hem bilgi verdi, e, spor da çok önemli olduğunu. Böyle sporla bir ilginiz var mı efendim? Spor yapıyor muyuz?
Ee, tabii e, doktorun da önerdiği gibi en azından yarım saat yürüyüş yapmamız gerekiyor.
Kursun bize o kadar büyük faydası var ki uygulamadan tutun, beslenme hepsi sağlık. Yani kendi yaşam kalitemizi yükseltmeye başladık.
Sevgi Hanım'ın yapmış olduğu bu kursa memnunuz. Ve burada bir şeyler öğrendik mi?
Çok çok memnunum.
Evet.
Faydasını görüyor muyuz bunun?
O kadar çok şey öğrendik ki.
Evet. İnsanlar yaptığı hataları
Yani ilaçları kullanmadan tutun, sağlıkla ilgili bütün bilmek istediklerimizi öğrendik.
Kaç yaşındayız efendim?
altmış dört. Herkes kendine bakmalı.
Herkesin kursa gelmesi lazım.
Tabii tabii.
Bilhassa hanımların,
Benim ikinci kursa gelişim beş altı sene evvel öbür hastanede de
eşlerin de kursa gelmesi gerekiyor.
Burada sade, burada sade hastanın bilgilendirmesinden ziyade
Eşlerin. Hastalar değil, evet,
eşinin de
ailesinin de, evet.
eşlerin de kursa gelmesi gerekiyor.
bilgilenmesi lazım tabii.
Çok idrara çıkma, gece tuvaletini yapmama, kilo kaybı var, ağız kuruluğu var. Biz tesadüfen şekerini ölçüyoruz. O zaman iki yüz ve üzeri çıkarsa gene sende şeker hastalığı var diyoruz. Normalde açlık kan şekerinin yüzün altında olması gerekiyor. Eğer arada bir de yüz ile yüz yirmi beş arasında çıkarsa o zaman da şeker yükleme testi yapıyoruz. Ona göre karar veriyoruz. Demek ki açlık kan şekerimizin normali yüzün altındaymış. yüz yirmi altının üzeri çıkarsa şeker hastası diyoruz. Arada bir değer çıkarsa yüz ile yüz yirmi beş arasında çıkarsa ne yapıyoruz? Şeker yükleme testi yapıyoruz. Diyoruz ki git dışarıdan. Ben işte Balıkesir Ayvalık Devlet Hastanesi'nde dahiliye doktoruyum. Adım Nuri Fidan. Yani şeker hastalığı açısından hastaların işte en başta eğer hasta eğer gerçekten tanısı konduysa ilk başta diyetine dikkat edecek, egzersizlerini yapacak. Ondan daha sonra üçüncü aşama ilaç tedavisi. Önce biz ağızdan ilaçlar veriyoruz. Eğer onlar fayda etmezse de insülin tedavisi yapıyoruz. Şimdi fazla spor yapmak da özellikle insülini kullanan hastalar için sıkıntılı. Fazla spor, fazla egzersiz hastaların kan şekerini düşürür. O da biz istemeyiz yani. Muhakkak kontrol altında yapılması lazım. Kendini çok ağır bir egzersiz spor yapmayacak. Bir de spora eğer hasta başlayacaksa önce yavaş yavaş, önce yirmi dakika yürüyecek, sonra otuz dakika, sonra kırk dakika, yani yavaştan yani yukarı doğru kademe kademe arttırması lazım. Bir anda kendine böyle egzersize yüklenmeyecek hasta. Size anlatmaya başlıyor. Buna sülfonilüre grubu ilaçlar demişler. Bu piyasada aranızda kullanılanlar vardı. Şu Betanol, Diamicron ya da Amaryl. Bunlar aranızda kullanılan vardı. Sabahları aç karnına kullanıyor. Kiminiz bir tane, kiminiz iki, iki tane kullanacak bu ilacı. Bu ilaç pankreasa etki ediyor. Tek etki ettiği yer depolanmış olan insülini salgılatıyor. Ama yeniden insülin üretmiyor. Depo var, depoyu salgılatıyor. Ama sen, ben şeker hastasıyım, on yıldır şeker hastasıyım. Artık onuncu yılda, on beşinci yılda depo diye bir şey kalmaz. Sen bu ilacı içsen bile fayda etmez. Çünkü edeceği yer yok. Depo boşalmış. O yüzden boşuna ilaç içmiş oluruz. Bazı hasta geliyor, hocam ben ilacı içiyorum, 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 şekerim düşmüyor. Düşmez. Niye? Çünkü artık insülin yok. Ondan ne yapacağız? Artık diyeceğiz ki sana hap fayda etmiyor. Sen en güzel insülin kullanacaksın. Bu
Evet, diplomaya hak kazandınız.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Devamında da her zaman gelebilirsiniz.
Zaten geleceğim. Bugün e, sabah şekerimi ölçtüm, yüz dokuzdu. E, tokluk şekerimi az önce ölç-, ölçtüm, iki yüz on iki idi. Herhalde çok uzun zamandır böyle güzel bir sonuç alıyorum ben. E, bu da tamamıyla yani sadece farkındalık. Başka bir şey değil. En önemlisi de buydu aslında. Keşke ben olmadan önce farkında olabilseydim. Ama şimdi bile farkında olmak güzel.
Ali İhsan Bey, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Diplomaya hak kazandın. Buyurunuz.
Böyle yapmak.
Efendim hastanenin kursuna katıldınız. Sevgi Hanım'la beraber e, detay bilgi aldınız. Duygularınızı alabilir miyim? Ne öğrendik burada?
O kadar memnunum ki ilaçların nasıl kullanılacağını, yani farkındalığı, şekerle ilgili yaşamanın mümkün olabileceğini burada çok şey öğrendik.
Ben Şerif Saylan, e, Ayvalıklıyım.
Evet. Şerif Bey, diğer arkadaşımızın ismini de alalım.
Ben de Gökhan Erten.
Ee, Gökhan Bey, burada e, Ayvalık'ta bir yenilik açtınız.
Evet.
Ondan biraz salonumuzdan biraz bana bahseder misiniz?
Vallahi işte güzel ailelerin, e, insanların rahatça sporunu yapabilecekleri güzel bir mekan yaptık.
Hı hı.
E, işte herkesi spor yapmaya davet ediyoruz.
Armutçuk'ta Pehlivanoğlu Market karşısında bir marketin üzerinde e, yeni bir yerleşim bölgesi burada. Yaklaşık üç yüz yetmiş beş metrekare kapalı alana sahip. E, burada bütün ekipmanlarımızla beraber e, burada spor hizmetini veriyoruz. üç seans bir programımız var günlük. E, onun karşılığında e, normalde işte karışık bir şekilde antrenmanlar yapılıyor. Yaklaşık yüz elli kişilik bir kapasiteye sahibiz. E, haftanın yedi gün açığız. E, şu an itibariyle saatlerimiz e, sabah dokuz, hafta içi sabah dokuz, akşam yirmi üçe kadar. Hafta sonu da sadece pazar günü e, on ile on dokuz arası hizmet veriyoruz.
Bir de buraya gelen arkadaşlarımız spor yaptıktan sonra mutlaka sıvı tüketmesi gerekiyor. Burada da e, vitamin olarak da burada barımız var.
Vitamin barımız. Barımız.
Barda burada içeceklerimiz var. Çay, kahve olduğu gibi de e, farklı vitamin e, içeceklerimiz de var değil mi efendim?
Evet. Portakal suyumuz, muzlu sütümüz o şekilde.
Hı hı. Süper. Her şey düşünülmüş bir şekilde. Sizi mutlaka burada görmek istiyoruz. Spora davet ediyoruz. Şimdi Ayvalık Hastanesi'nde yeni açılmış olan bir diyet kursumuz var. Arkadaşlarımız da yeni açılmasından beraber burada biz de bir katkımız olsun diyerekten on tane orada e, hizmet alan kursiyerlerimize spora davet ediyorlar. Yanında bir tane refakatçiyle beraber yirmi kişi olarak e, özellikle burada hafta içi e, öğlen saat beşe kadar, doğru mu?
Evet. Evet, saat onla dört, dört arası.
on ile dört arası onları burada bekliyoruz. Ee, özellikle diyet, yani obeziteyle, şişmanlık, sağlıklı beslenme e, ve spor, bunu birleştirirsek önlem alabiliriz.
Aynen, aynen.
Şişmanlık e, hem sağlığı her faktörü zararlı olduğunu biliyoruz.
Yani ile, sonuçta ilaça verecekleri, yapacakları kendilerine masraf, hastaneye yatıracakları masrafla burada düzenli bir şekilde sporlarını yaptıkları zaman daha iyi sağlıklarına kavuşabilirler.
Evet, biz de burada diyet e, test kursunda desteğimiz olsun diyerekten. E, salonumuzun adı neydi?
Ayvalık Fitness Spor Kulübü.
Ayvalık Fitness Spor Kulübü'nde arkadaşlarımız bekliyoruz. Ee, biz varız diyorlar. İyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.